Nasılsın? Senin ismin ne?
Rima.
İme. Karta bakabilir miyim karta?
ليه؟
Evet arkadaşlar, bu şekilde düzenlenmiş kartlarla aylık yemek alımı işaretleniyor ki karışıklık olmasın. Gerçekten burada böyle bir sistem olmazsa yemek dağıtmak mümkün değil. Yani yardım yaparken zulüm etmiş olabilirsiniz. Çok tehlikeleri var. Dikkatli bir şekilde, sistemli bir şekilde böyle kartlarla yardım yapılıyor.